Dizi yapılır, 5 dizi yapılır, 10 dizi yapılır. Anlarım, bize iş vermezler. Ya 1500 tane dizi yapılıyor. Biz çok mu kötü şeyler yaptık? Ya rahmetli Tolga Savacı niye öldü? Rahmetli Savacı niye öldü?
Bundan dolayı mı?
Bana sıkıntıdan öldü. İş vermiyorlar. Tolga kötü oyuncu muydu? Bebek yüzlü, beyefendi, sete geldiği zaman hiçbir olayı olmayan, beraber çalıştım.
Yok.
Dünya beyefendisi bir arkadaşımdı. Allah rahmet eylesin. Hiç kimseye iş vermiyorlar. Neden? Çünkü menajerlerin elinde. Benim menajerim de var. Özlem Yordanlı hanımefendi. Şu anda da dinliyor yayını, izliyor. Yani kız her gün abi diyor, neler yapıyorum olmuyor diyor. Aralarına almıyorlar bizi diyor. Ben de bu yaştan sonra yani mütevazı olamayacağım. İkinci sınıf rol oynamak istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bu olayla ilgili dünden beri topladığım bilgileri senden sonra söyleyeceğim. Sebebi şu, hani sanki sen söylemişsin gibi yansımasın.
Lütfen sen söyle, ben seni dinlemek istiyorum.
Yok, onları söyleyeceğim ama önce birkaç şey sormak istiyorum. Bildiğim, tamam ben de söyleyeceğim. Birkaç şey sormak istiyorum ama önce. Şimdi Yalçın, bu menajerlerin öyle bir gücü oldu ki artık menajerler kanallara tahakküm kurmuş durumdalar. Yapımcılara da egemen olmuş durumdalar. Ama bu menajerleri yaratanlar da dikkat edersen kanallar ve yapımcılar olmuş. Yani canavar, yarattıkları canavar onları öldürmüş durumda. Normalde menajerin görevi neyle sınırlı kalmalı? Önce bir oradan başlayalım.
Menajerin görevi projeler çıkar. Benim bildiğim o yönetmen şu tarza oyuncu istiyorum der. Bu yapımcı da menajerlere başvurur. Menajerler de oyuncu sunar ve ondan %10 alırlar. Ya da belli bir pay ne kadar anlaştılarsa o kadar pay alırlar.
Hı hı.
Yani bu kadardır. Ama bunlar yani çok kötü kelimeler kullanacağım. Başımız ağrımasın diye söylemiyorum.